Evet kıymetli dostlar, günümüzde arkadaşlarımız, dostlarımızla beraber bir araya geldiğimiz vakitte en önemli konulardan bir tanesi ekonomik sıkıntıyla beraber arkadaşlarımızın maddi sıkıntıları. Bunlarla alakalı elimizden geldiğince sizlere bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men gara'e suretel vaki'ati kulle leyletin lem tusibhu faqatun ebeden. Kıymetli peygamberimizin tavsiyesi şudur. Her kim her gece yatmadan Vakıa suresini okursa ona asla fakirlik uğramaz. Ama şöyle bir durum da var. Bazı durumlarda şöyle mesajlar alıyoruz. Bazı paylaştığımız bilgilerle alakalı. Hocam dediğiniz gibi yaptığımızda hayatımızda değişikliklerle karşılaştık diye bilgiler alıyoruz. Ama bunun tam tersini de söyleyenler oluyor. Yaptık, denedik ama hiçbir şeyle karşılaşmadık. Onları tenzih ederekten şunu belirtmek istiyorum. Kıymetli dostlar, bu tavsiyeleri yaparken muhakkak kalbimizde hiçbir şüphe olmadan yaparsak inanın muhakkak tesirini göreceksiniz. Allahü Teala Hazretleri sizleri bu sıkıntıdan kurtarsın. Allah'a emanet olun.